Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Rektörüm, protokolümüzün değerli üyeleri. 2022-2023 eğitim öğretim yılının açılış töreni ve açılış resepsiyonuna hepiniz hoş geldiniz.
Evet, üniversitemizde 2022-2023 akademik açılış törenimizde bir aradayız. Uzun bir ayrılıktan sonra tekrar bir arada olmanın sevinç ve kıvancı, mutluluğu içerisinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Akademik altyapılarımızı bu bağlamda çok güçlendirdik. Çünkü akademik altyapınız olmadığı takdirde üniversite olarak hiçbir şey yapamazsınız. Akademik birim sayımız 24'ten 33'e yükseldi. Akademik personel sayımız 550'den 1100'e çıktı. 1000 akademisyenin bir şehri değiştirebileceğini söylemiştik. Profesör sayımız 38'den 138'e çıktı. Öğrenci sayımız 20 binden 35 bin sayısına ulaştı. İlk defa 177 bölüm ya da program, ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora da öğrenci alabilir hale geldi. Bunun yanında bu yıl URAP'ta 207 toplam 207 üniversite arasında 42 sıra birden yükselerek 92. sıraya yerleştik. Bu önümüzdeki yıllarda çok daha hızlı yükselişimizin devam edeceği anlamına geliyor. Artık Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi akademik altyapıları, akademik personel zenginliği ve niteliği yükseldikçe de uluslararası ve ulusal düzeydeki sıralamaları yükseleceğini gösteriyor. Bir yılda 42 sıra birden sıra atlamakta esasında bunun öncü göstergesi. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'deki üniversiteler içerisinde ilk 30 arasında girebileceği ivmeyi gösteriyor. Sosyal projelerimizde, şehre yönelen, kente yönelen sosyal projelerimizde yaklaşık Burdurlu 300 kadının şu anda evlerde, atölyelerde futbol topu üretimi konusundaki projemizde meyvelerini verdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir ihalesinde 100 bin top üretmek üzere bir ihale kazanıldı ve harıl harıl futbol topu üretiyor Burdurlu kadınlarımız. Bu yıl YÖK'ün Üstün Başarı Ödülleri'nde de bu konuya ilişkin bugün sabah bir telefon aldık. 10 Ekim'de YÖK'teki Cumhurbaşkanlığındaki akademik açılış töreninde Futbol topu noktasında bu vermiş olduğumuz proje Türkiye'deki üniversitelerin yerel kalkınma ödülüne üniversitemiz layık görüldü. Bugün bu bilgiyi aldık. Sizinle de bunu paylaşmak istiyorum. İnşallah 10 Temmuz günü, önümüzdeki hafta pazartesi günü de Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden bu ödülü de almış olacağız.